Ana sayfada bulunan Sınıflar sekmesinden işlem yapmak istediğimiz sınıfı mor renkli filtreleme ikonuna tıklayarak kolayca bulabilirsiniz. Sınıfın sağ tarafında bulunan İşlemler sekmesinden sınıf kartını tıklıyoruz. Öğrenci eklemek için Tüm işlemler sekmesinden öğrencileri seçiyoruz. Sağ tarafta bulunan mor renkli Öğrenci Ekle ikonuna tıklıyoruz. Üç şekilde öğrenci ekleme yapabilirsiniz. Bunlardan birincisi isim ile arayarak ekleme seçeneği. İkincisi doğum yılına göre arama yaparak ekleme seçeneği. Üçüncüsü ise geçtiğimiz eğitim yılından öğrenci taşıyarak ekleme yapabilirsiniz. Öğrencinin sağ tarafında bulunan işlemler sekmesinden öğrenci kartına kolayca ulaşabilir, başka sınıfa transfer edebilir veya sınıftan çıkartabilirsiniz.